Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Labubu Have a Seat serisi ve Stitch aldım bir tane yeni. Evet, bugün bunları açacağız. Biliyorsunuz ki benim Bikinto Enerji serisi olarak yeşil Serkini miydi adı? Öyle bir şeydi. Yeşilinden çıkmıştı böyle. Şunu şöyle geri yatıralım. Burada da Stitch'im çıkmıştı. Neydi bunun adı? Pork Coconut Juicy gibi bir şey. Bu çıkmıştı. Hatırladın. Ay, bunun kulağım şey yapmışmış. Hatırladığınız üzere. Şimdi bunu Temu'dan sipariş etmiştim. Bunu Türkiye'den buldum. Bunu da Türkiye'den buldum. Biliyorum arkadaşlar. Sahte ama çok para verdim. Buna 750 lira verdim Stitch'e. Buna da 500 lira verdim. Ne olur çok kötü bir şey çıkmasın. İlk hangisi? O piti piti karamel sepeti veren. Bitlendik ama mahittik temizlendik. Tik tik. Ucunu dik bugünkü dersimiz matematik. Evet, tamam. Ay, şaka mı bu? Açıyorum. Açamıyorum. Cırtının devamını yapmamışlar cırtının. O yüzden böyle arkadaşlar. Ucunu yapmışlar. Hadi bakalım, bekleyin. Böyle oldu. Tamam, böyle oldu ama artık sorun yok değil mi? Ay, şu kenarlarını ben bir hemen onun kenarlarındaki bantlarını açıp geliyorum. Açtım, tamam. Şimdi güzel patla. Önce ne istediğimi söylemem lazım. Unuttum, bir dakika, çok özür dilerim. Şimdi öncelikle şöyle bu Stitch'inkinden Secret'ı istiyorum, şu en alttaki. Şu Crispy Pizza'yı istiyorum. Şu ananaslı istiyorum. Bir de yani şu mavi çıkabilir ama çıkmayabilir. Bana fark etmez. O zaman güzel patlarsa Secret diyoruz. Yani inşallah Secret'tır. Patlatıyoruz ve patlatıyoruz. İşte. Durun bakayım bir. Kartı bunun burada değil, büyük ihtimal içinde. Bir dakika, ben galiba anladım şuradaki deliğinden hangisi olduğunu. İnşallah aynısı değildir ya. Açıyoruz. 1, 2, 3. Ha, burası. Bir dakika, bir dakika. Orası bile fake, nasıl olabilir diyecektim. Arkadaşlar. Ben bunu istememiştim ama bunun şeyi çok tatlıymış. Evet, Stitch'imize yeni bir Stitch daha eklendi. Evet, şimdi Heavy Seed serisi. Bunları şöyle yatıralım en iyisi biz. Bu arada arkadaşlar çok güzel. Yani biliyor musunuz bilmiyorum ama Stitch'lerin kafası dönmüyor. Ben bunların her... Dur, ay ben kartını falan unuttum. Var mı? Evet arkadaşlar, fake olduğu için kartı da yok. Biliyorsunuz ki benim şu coconut'ın kartı vardı. Bunun kartını bu arada bulamadım.
Şimdi açıyoruz. İnşallah güzel. Fake olduğu taburdan anlaşılıyor yani ya. Ay. Ay bunun da yanları bantlı. Hemen bunu da açıp geliyorum. Bir dakika. Şöyle dursun. Bir dakika, ben bundan da ne istediğimi söylemeyi unuttum. Bu arada buradaki arkadaşlar ablamın şey, bunun içinde tırnak şeyleri, malzemeleri var. Bundan da Zizi çıkarsa çok mutlu olurum. Dada çıkarsa çok mutlu olurum. Yani Sisi ile Kiki da çıkabilir ama ben bunda ne babayı, Hehe de olabilir aslında ama neyse, baba ile Secret'ını istemiyorum. En çok istediklerim Zizi veya Dada. Hadi güzel patlarsa Zizi veya Dada çıkıyor. Hı, işte. Bunun kartı. Arkadaşlar bir dakika. Bu açılıp geri bantlanmış. Büyük ihtimalle. Kesinlikle biliyorsunuz Secret'ımın kahverengi. Aa, çok kötü ki bir şey kesin ya. Biliyorsunuz benim şeyimde de öyle çıkmıştı, böyle bantlanmıştı. Geri. Açıyorum. Bu arada arkadaşlar evet. Dın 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 dın. Çok para verdim ama niye? Hayır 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 hayır, dur dur, bu yaşanmadı değil mi? Yaşanmadı. Bir dakika. İstediğim çıktı ama bir dakika şu anda. Bu yaşanmış olamaz. İstediğim mi bu? Hayır, bu baba galiba. Evet bu baba. Hayır, baba çıktı ya. Bir dakika, bu olamaz değil mi şu an bu? Aa, bu tip ne? Bu tip ne? Sahte olduğu için içinden ne kart çıktı, ne şeyi çıktı şuraya asmalık şeyi arkadaşlar. Bu tipi ne bunun? Hadi şöyle olsa neyse de böyle duruyor. Çok çirkin. <gasps> İğrenç. Yani o kadar iğrenç değil. Arkadaşlar ya hadi şöyle dursa kafası neyse de durduğu şekle bak. Keşke içlerinden seçmiştim ben. Bunu seçmeseydim. Farklı seçseydim. Şaka gibi. Abi hayır ya. Neyse arkadaşlar, ben buna kendi anahtarlıklarımdan birisini de şurayı takacağım. Uyumlu bulacağım artık da. Ben en fazla bunu dönen yerinden çıkartırım bu kafasını. Geri anneme şöyle diktirtirim en fazla yani ne olacak? Çok yamuk bunun yüzü ya. Lafıfı olduğu için şurasında da bir tane şey var. <sighs> Şu an moralim aşırı bozuldu. Neyse, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Öptüm. Bay bay. Bu arada ya öf. Ya bunlar ne? Hadi bak şu okey de. Bu ne ya? Neyse. Görüşürüz.